Şiirlere emanet bir şarkı. Gözlerinden yüzüme koşan tebessümün şiirini yazıyorum. Fonda kuşların sesiyle söylenmiş bir şarkı çalıyor. Dinle. Dinle içimin kelebek kanadı. Bu çırpınışların yüzdüğü heyecan denizi. Bu ellerimin uçuştuğu bahar mevsimi. Bu çocukluktan kalma hallerim. Hepsi senden ve senin kalbinden. Böyle bulaştırdın bana bir gülmenin sihirli sesini. Böyle bulaştırdın ellerime şiirli kelimeleri. Dokundukça kağıtlara ve sessiz sevda ağıtlarına yazılıp dile getirdin heceleri ve sevmeleri. İçimden sana doğru koşan bir hikayenin öznesi oldum. Gizlenmek isterken apaçık seni söyleyen. Duyduğumdan çok daha fazlasını aldım kalbime. Gördüğümden çok daha ötesini sevdim. Evvelden tanışan iki ruhun ebediyetine olan bir inancı sahiplendim. Dinle, günümün en aydınlık saati. Bir vuslata erme çabasından aldım seni, halk şiirlerinin. Ozanların dilindeki türkülerden çaldım. Geçmişten bugüne gelen efsanelerde buldum adını. Adını bir masal okur gibi uyku öncelerime kazıdım. Ve yazdım. Ne kadar yazmak varsa içinde avuçlarımın. Bir sevdaya, bir mutluluğa, bir aşka dair. Ne kadar yazmak varsa seninle ilgili, önce içime yazdım. Adına şiir dedim, gözlerimde parlayan tebessümün. Gökyüzü manzaralı bir şarkıda kuşları dinledim. Dinle sen de, en güzel melodim. Öncesi ve sonrası şiirlere emanet bir şarkıyı ben sende söyledim.